Ahlak yoksa din hiçbir işe yaramaz. Hiç şüphe yok ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Alıkoymuyorsa, yetimi gözetmiyorsa, açı doyurmuyorsa, bir boynu özgürlüğe kavuşturmuyorsa, bir düşmüşü kaldırmıyorsa, o adamın kıldığı namaz başına çalınsın diyor Maun suresi. yirmi üç yıllık Kur'an'ın iniş sürecinde ilk yıllarda inen ayetler. Mot amot almıyorum, içindeki o emir ve tavsiyeleri alıyorum. Kibirlenme, azma. Yani insan kendi kendine yettiğini zannettiğinde mutlaka azar. İnanç özgürlüğünü yok etme. Alak sekiz dokuz. Yaptığın iyiliği başa kakma. Yetimi ezme. Duha dokuz. Dilenciyi azarlama. Duha on. Özgürleştir, açı doyur, yoksulu gözet, düşmüşü kaldır. Beled on üç on altı. Verdiğini kalbi ürpererek ver. Müminun altmış bir. Boş şeylerden yüz çevir. Boş boş konuşma. Boş yapma diyor yani. Boş yapma. Bomboş olma, boş konuşma. Müminun üç. Söz verdiğinde yerine getir. Müminun sekiz. Pinti olma, paylaş. Me'ariç yirmi dört yirmi beş. Emanete riayet et. Me'ariç otuz iki. Cuma ayeti on beş on altıncı yılında indi. Hac ayeti peygamberliğin on altıncı yılında indi. Oruç yazıldı ayeti peygamberliğin on altıncı yılında. Abdest ayeti peygamberliğin yirmi ikinci yılında. Daha diğerlerinin birçoğu da öyle. Yasak ve haramları da saysam yine buna denk gelecek. Yani kumar yasağı ayeti yine buna denk gelir. Anlatabiliyor muyum? Faiz yasağı ayeti yine buna denk gelir. Diğer yasakları da eğer saysam yine böyle. Şimdi soru şu. O zaman Kur'an neyi öncelemiş?